Toca World Anneler Günü. Hadi kardeşim, annem gitmiş, sen de sütünü iç. Tamam. Nefis de. Hadi bakalım kızlar, anneler günü için ne alıyoruz? Bilmiyorum ki annemin ne ihtiyacı var. Bence bir mutfak robotuna. Ama zaten bir sürü mutfak robotumuz var. İşte buradalar. Benim aklıma çok güzel bir şey geldi. Annemin çok kıyafeti yok ya. Ee, ona bir kıyafet alalım. Aynen öyle. Hadi o zaman ben çantamı hazırlayayım da hemen çıkalım. Yanlış bir şey unutmuyor muyuz? Ne? Üstümüzü. Abla sence ne alalım? Bak kardeşim, bu güzel olabilir. Ben bunu bir deneyeyim. Peki. Nasıl olmuşum? Mük. Ay, nasıl olmuşum? Abla çok güzel olmuşsun. Tamam o zaman bunu alıyoruz. Ben hemen üstümü değiştireyim. Tamam, bu cepte o zaman buraya koyalım. Başka? Bu elbise nasıl fikir? Olur, bunu da alalım. Nasıl yardımcı olabiliriz efendim? Biz anneler günü için bir şey arıyorduk. Ah evet, anneler günü sezonumuz geldi. Şuradaki özel anneler günü için olanlardan alabilirsiniz. Yaşasın. Evet efendim, şöyle göstereyim. Bu takımımız çok güzeldir. Aa, evet, bu siyah takım çok güzelmiş. Bence bunu da alalım. Olur. Hadi alalım o zaman. Biz bunları da alıyoruz. Peki ve anneler günü için çantayla e, üstümüz özel olarak hediye veriliyor. Aa, ne güzel bir kampanya. Evet. Burada gördüğünüz üst ile burada gördüğünüz çanta. Bak ben çantada görmemiştim. Bir tane anneme çanta alalım. Evet, çok iyi fikir. Ama sorun şu ki hangisini alacağız? Hmm, bence annem bu çantayı çok sever. Aa, evet olabilir aslında. Bence onu alalım. Evet. O zaman biz bunları alıyoruz. Peki efendim. Toplam beş yüz lira. Buyurun. Teşekkürler. Ya abla, bir de şu gözlüğü mü alsak? Olur, alalım. O da bizim hediyemiz olsun efendim. Olur. O zaman bunu da poşete koyalım. Tamam oldu. Hadi gidelim. Abla bana şundan alır mısın? Hangisinden? Bak şu. Aa, alalım tabii. Efendim biz bir de bunu da alacağız. Tabii elli lira. Buyurun.
İyi günler. Bip bip minibüs kalkıyor. Hadi gidelim. Hadi zaten geç olmuş. Bunları oturma odasına koyalım da annem sevinsin, biz de uyuyalım. Evet, Ela haklı. İyi o zaman ben uyuyayım zaten. Uykum vardı. Pijamamı da giyeyim. Herkese iyi uykular. Ne oluyor bu çocuğa ya bu zamanlar? Hadi koyalım. Hı. Bence annem en çok bu çantayı sevecek. Bence de. Hadi uyuyalım. Allah. Uyurlar ve anneleri gelir. Ah, çocuklarım uyumuş. İçeri ge- <gasps> Unutmamışlar. Ay canım çocuklarım benim. Aa. Neyse açayım bari. Birinci kombin, ikinci kombin, üçüncü kombin. Ben de çantamı yerleştireyim. Oldu. Bunu da çocuklara vereyim bari. Kıyafetlerimi bu kutuya koyabilirim. Oldu. Çok mutluyum. Neyse ben de pijamamı giyeyim. Bu arada videomu izleyip videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümler için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve video fikirleri yazmayı unutmayın. Bay bay. Herkese iyi geceler.